Neden sesimi duymuyorsunuz? Kör mü oldunuz? Sağır mı oldunuz? O kadar çığlık atmama rağmen neden böyle yapıyorsunuz? Neden duymuyorsunuz beni? Neden sesim olmuyorsunuz? O caninin bana sıktığı kurşun halen şurada kafamda duruyor. Belki de ben ömrü boyu böyle kalacağım. Ben bir ömür boyu bana başkasının sıktığı kurşunla yaşayacağım. Ve o adam şimdi dışarıda geziyor, yürüyor. Beni eve mahkum etti. Ben yürüyemiyorum, gezemiyorum. Kendi yemeğimi kendim yiyemiyorum. Peki ben ne olacağım? Peki söyleyin bana, cevap verin. Yeter, sessiz kalmayın. Yani beni bir kızınız olarak görün. Benim yerimde sizin kızınız olsaydı yine bu cezayı alır mıydı? Yine o cani 5 yıl yatıp çıkar mıydı? Lütfen, lütfen size yalvarıyorum. Sesimi duyun. Yoksa ben böyle yaşayamam. Bana sebep olmayın. Ya size diyorum ki nefes alamıyorum. Ya nefes alamıyorum. Yeter.